Merhaba sevgili Kartallı çocuklar, ben Zübeyde Hanım Kreşi'nden İlknur Öğretmen. Bu haftaki uzaktan eğitim dersimize başlamadan önce sizlerle isterseniz biraz egzersiz yapalım. Evet, bulunduğumuz yerde dik oturuyoruz. Ellerimizi omuzlarımıza götürüyoruz. Omuzlarımızı bir öne bir arkaya hareket ettirerek 10'a kadar sayalım. Hadi başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, biraz rahatladık değil mi bulunduğumuz yerde? Evet, bu haftaki konumuz çocuklar Engelliler Haftası. Engelliler Haftası deyince sizlerle kısa bir sohbet etmek istiyorum. Doğuştan veya bir kaza sonucu bir organını kaybeden ya da kullanamayan kişilere engelli denir. Engelli dostlarımıza karşı her zaman duyarlı davranmalıyız. Onlarla aynı haklara sahip olduğumuzu hiçbir zaman unutmamalıyız. Yardıma ihtiyacı oldukları zamanlarda da onlara mutlaka yardım etmeliyiz. 10-16 Mayıs haftası arası Engelliler Haftası'dır. Hepimiz bir engelli adayıyız. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım. Engelliler Haftası demişken haydi Engelli Arkadaşım adlı şiirimizi okuyalım sizlerle. Hadi bakalım. Engelli arkadaşım, engeli varmış. Olsun, o benim arkadaşım. Arabasını sürer, beraber dolaşırım. Kolay değil yaşamak, hele engelim varsa. İsterim ki dünyada herkes sağlıklı olsa. Evet, şiirimizi de okuduktan sonra sizlere bir bilmece soracağım. Ben giderim, o gider, yanımda tintin eder. Evet çocuklar, bu bilmecemizin cevabını bir sonraki dersimizde sizlerle paylaşacağım. Ne diyorduk? Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün bir sonraki videosunda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, evlerinizde kalın, hoşça kalın.